Arkadaşlar merhabalar. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma arkadaşlar. Ben ne yaptım? BİM'e gittim geldim. Şöyle alışveriş yaptım. İşte sodamız bitmişti, onu aldım. Şöyle reçel çeşitleri yaptım. Vişne, ahududu ve çilek aldım. Bir de arkadaşlar peynirlerde arkadaşlar ikili alımlarda ikincisi %50 indirimliydi. Öyle olunca ben de zaten bunu sürekli aldığımız bir peynir. Öyle olunca aldım. Böyle. Bir de arkadaşlar bugün aktüel ürünlerden ne aldım? Onu da göstereceğim biraz sonra size. Havlu ve cüzdan. Havlu ve cüzdan aldım arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Havlunun rengi, kalitesi, evet gri renkte. Oğlum da burada bu arada. Cüzdan da harika arkadaşlar.
Beyaz.
Yani görürseniz alın derim. Çok beğendim. Öyle. Onları da şimdi hemen göstereyim. Evet arkadaşlarım. Aldığım cüzdan ve havlu çok güzel, çok ağır renkleri. Bayıldım gerçekten. Özellikle arkadaşlarım böyle bir cüzdan istiyordum. Böyle açık renklerde. Yaz için ideal. Yani bayıldım. Rengi çok tatlı. Yani çok belli olmuyor bile kamerada ama gerçekten görürseniz kaçırmayın derim. Çok da kullanışlıymış içi. Ben zaten direkt aldım. Hani içini falan incelemedim ama eve geldiğimde açtığımda bayıldım arkadaşlar. Çok uygun ve gerçekten kaliteli. Beğendim. Bir de siyah rengi gelmiş sanırım. Ama ben onu hiç görmedim. Zaten katalogda gördüğümde de denk gelirse böyle açık renk alayım diye düşünmüştüm. Şansıma bir tane kalmış. Sanırım herhalde birer tane geliyor zaten. Bir gri bir siyah olarak gelmiş. Ve ben de griyi hemen görmüşken kaçırmadım. Bunun içine de açacağım şimdi, biraz sonra bakacağız. Şu havlumuz da arkadaşlar gerçekten çok uygun ve gayet de güzel görünüyor.
Normal yüz havlusu ebatlarında. Rengi çok ağır arkadaşlar. Özellikle rengine bayıldım. Hani başka renkler de vardı. Lacivertler, işte kırmızılar falan ama onlar biraz cırt durmuş. Ama bu grili beyazlı, hafif kırçıllı şu şekilde. De çok uygundu. Fiyatı 59 liraydı. Yani şimdi 59 liraya falan havlu kalmadı biliyorsunuz. Böyle. Aslında ben bundan bir tane daha istemiştim ama tek kalmış bundan ya da tek gelmiş bilmiyorum bu renginden. Öyle olunca bir tane bundan aldım. Ben normalde arkadaşlarım böyle havluları takım olarak sermeyi, asmayı çok seviyorum. Mesela bir tanesi banyoya, bir tanesi lavabo tarafına. O şekilde takım yaparak asarım. Yani genelde bu tarz şeylerden ben iki tane alırım. Öyle takım halinde de kullanırım. Ama bundan bir tane dediğim gibi. Hani denk gelirse falan çıktığımda bakmayı düşünüyorum. Denk gelirse bir tane daha aynısından almak istiyorum. Öyle. Şimdi cüzdana da bir bakalım. Bakın arkadaşlarım şurada küçük bir kartlık yeri var. Hani daha sık kullandığı mesela kredi kartı falan olabilir. Öyle bir kart koymak için onu özellikle düşünmüşler. Çok hoş bir şey. Evet, burada da yine bakın şu şekilde. Hani dediğim gibi bayağı gözleri de var. Bayağı kart yeri de var arkadaşlar. Bir de şeyi çok güzel arkadaşlarım. Derisi gerçekten güzel. Gayet şık ve de çok sert bir deri de değil. Yumuşakça bir deri. Özellikle benim o yönü de çok hoşuma gitti. Böyle. Böyle arkadaşlarım. <clears throat> Şöyle arkadaşlarım açtım. Etiketinden çıkardım. Gerçekten dediğim gibi çok güzel. Kalınlığı da gayet güzel. Ne aşırı kalın ne çok ince. Tam orta. Evet. Çok beğendim.
Arkadaşlarım şöyle bir sunumlu kahve içesimiz geldi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şunları da epeydir kullanmıyordum. Biliyorsunuz bunları ben BİM'den almıştım. Ara ara getiriyor BİM bu ürünleri. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Şimdi tepsi olarak bunları kullanayım dedim. Bu arada da arkadaşlarım şunu göstermeyi unutmuşum. Bunu da aldım arkadaşlar BİM'den. Hani geçen de söylemiştim ya, hani dış kabını atmışız falan diye dediğim çikolata. İşte bu şeker ilavesi stevia bitkisiyle yapılmış çikolata. Gerçekten güzel, tavsiye ederim arkadaşlarım. Bir deneyebilirsiniz. Yani hala hatta indirimde devam ediyor. Öyle yanına da bundan koyalım. Oğlum da şundan içecek, sıcak çikolata. Öyle ara ara yapıyorum ona da. O halde bir fincan seçelim. Şöyle baktığımda epeydir kullanmadığım bir şey var mı diye. Şöyle bakıyorum. Evet, şunları epeydir kullanmadım arkadaşlar. Şunlarla içelim o halde. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz, hani Bilgecim işte sen hiç kahve makinesi kullanmıyorsun falan. Yani var arkadaşlarım ama böyle alışmışım. Kolayıma geliyor sanırım bu. Böyle elde cezveyle yapıyorum. Öyle. Üşeniyorum herhalde onu kullanmaya. Sol elle de hiçbir şey tutulmuyor arkadaşlar. Ben sağlak olduğum için sol el tersime geliyor. Evet, bugün arkadaşlarım şöyle sizin için özendim. Sürekli kullanmadığım işte sürahim falan arada kullanıyorum. Çıkardım.
İnsan bazen böyle bir hevese geliyor. Arkadaşlar bir özlediğini fark ediyor. Ben de bugün özlediğimi fark ettim. Geçen videomda dediğim gibi bambu takımlarla da şöyle bir kahvaltı hazırlığı yapmak istiyorum arkadaşlar sizlere. İnşallah onu da en yakın zamanda çekeceğim. Evet, ocağımıza koyalım. Şimdi lokumluk, çikolatalık olarak bunu koydum ama sanki şöyle çok da güzel durmadı gibi. Acaba porselen bir şey mi koysam? Hani şuna takım olsun diye. Şunları bir alayım. Bir de benim şöyle küçük tava şeklinde. Gerçi bu porselen değil, seramik ama nasıl oldu arkadaşlar? Ya da şu şekilde. Sanki şeyler mi daha güzel oldu? Şu tava şeklinde olan. Evet. Sanki böyle daha iyi oldu gibi. Yani. Öyle. Çikolatamızı da koyalım. Hava yine çok sıcak bugün. Gerçekten mutfakta falan durulmuyor. Bir de bizim mutfağı öyle bir yere yapmışlar ki arkadaşlarım. Tam güneş alıyor yani. Cayır cayır yanıyor. Yani storları hiç kaldıramıyorum resmen. Evet, şöyle gayet güzel oldu bence. Kahvesini bol koymuşum. Gayet mis gibi böyle bol köpüklü bir kahve olmuş arkadaşlar. Şimdi yanına da bir soda için bardak getiriyorum hemen. Evet, şunlar nasıl? Evet, bence gayet güzel oldu.
Hani diyeceksiniz amma özendin falan diye. Gerçekten ben normalde de arkadaşlarım öyleyim. Yani çekim yapmasam da öyleyim. Yani seviyorum bu işleri. Böyle bunları hazırlamak bana büyük bir keyif veriyor arkadaşlar. Aranızda benim gibi olanlar var mı? Hani diyeceksiniz amma abarttın, küçücük bir şey. Ama işte öyle değil aslında. Evet. Hatta buna ne koymayı unuttum arkadaşlar? Sunum peçetelerimden koymayı unuttum. Hatta onları da hemen getireyim. Bir de onları da koyalım. Daha güzel olsun. Böyle benim sunum peçetelerim var arkadaşlar. Bunları da şimdi koymak istedim. Hadi o halde bir koyalım. Evet, şöyle bence gayet güzel oldu. Evet. Sizce nasıl oldu arkadaşlarım? Hadi buyurun gelin bana birlikte birer kahve içelim.